Oyuna girdik. Bir merhaba diyelim, merhaba. Evet, bu sefer büyük, çok büyük bir ev gör. Bak, bakıyorsunuz burada gördüğünüz gibi. İçini incelemek istiyorsanız görün. Ama ikinci katında göreceğiniz bir şey var. Ya işte bunlar. Ya bunlar onlar işte. Bir. Artık videolar daha kaliteli olacak. İki. İki. Artık artık videolara like atın. İki. Ay üç. Video videolara like, abone abone olun. Arkadaşlar evet. Ya niye yarım başlıyoruz? Dur. Şunu yapalım. Heh, şimdi olabilir. Evet, buraya da gösterdim ama üçüncü kat ama ferahlatıcı oda da var ama yani böyle balkon gibi şey de var. Arkadaşlar burası da üçüncü kat. Burada böyle çalışma odamız, yani böyle dışarıya bakarak ders çalışacağız böyle. Yani en üst katı da göstereyim. Evet, en üst katta burası. Eskiden yaptığımız evi görüyorsunuz. Dur, hayvanlar gitmiş. Ha, hayvanlar hala yerinde. Elmastan ev yaptık. Bir de bayağı bir büyük bir elmas evimiz var. E, Ela'nın evi. Burası Ela'nın evi olacakmış. Ama yani yarın oynayacağız biz bunu. Yani bu niye düştük ki? Neyse. Ama yalnız ders çalışma odası bayağı bir güzel. Burası da salon gördüğünüz gibi. Burada yani burada da oturacağız böyle biz. Ama televizyon olsa da iyi olurdu ya. Şuradaki camı kıralım. Evet, burası da gördüğünüz gibi yatak. Yani bir evde yatak olmasa biz nasıl uyuyacaktık?
Vallahi dışarıdan köpek avladı ya. Oynuyoruz. Arkadaşlar telefonum şu an şarjdayken oynuyoruz. Ama şu an sorunda değiliz. Bir de akşam oldu. Ha, oyunda akşam olmadı da. Gerçek dünyada akşam oldu. Vallahi ben iyice bir şey yapayım. Oo ya çok güzel ya. Ama ben şuradaki şeyi kalemlik olarak kullanacağım ama yani oyunda da geç olmak üzere, o zaman hızlıca aşağıya gidelim, hızlı hızlı. Çok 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 çok. Çok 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 çok. Ne, ne diyorum ben ya? Evet. Hızlıca inelim ya. Hızlı. Hadi hadi. Ya her seferinde inemiyoruz ya. Tam akşam olmadan inmemiz lazım. Ben şöyle yapalım artık ya. Şeye. Vallahi atlayıp mı gideceğiz biz ya? Hop. Ya hadi. Hadi. Arkadaşlar benim arabam geldi. Arkadaşlar ben gece olacak mı? Arkadaşlar biz şu an geldik, yani uyandık. Of ya annem de nasıl geldi ama. Of. Ya annemden nefret ediyorum ben. Yani, yani niye öyle diyorsun ya, annemi üzmeyin. Ona böyle güzel şeyler diyelim. Ya mesela anneciğim seni çok seviyorum falan filan diyelim. Ama yalnız annelerini sevmeyen birisi varsa bile sevsin. Allah yağmur yağmaya başladı. Çabuk kapalı yere gidelim.
Hızlıca gidelim yahu. Yahu. Ne diyorsun sen? Buradan bile mi yağıyor yağmur? Neyse biz ders çalışalım. Evet, burada sihirli bar sağ var. Gördüğünüz gibi. Evet, iniyoruz. Canım sıkıldı.
Hem de çok. Ya canım sıkıldıysa ne yapalım? Video mu kapatalım? Ya ne video kapatması ya, ama ben
Burada biraz yorgunum.
bakın.
Ya çok uykum var benim ya. Keşke bu video çekmeseydim yani.
Ya çok yorgunum. Aa, ya çok yorgunum ben. Hmm. Ama ya keşke annemi dinle. Keşke video çekmeseydim. Direkt annemi dinleseydim. Annemi dinlesem ya. Ama annemin dediği de çok kötü. Her seferinde dondurma istediğim zaman edemiyor. Öf. Video bitmişti.